1. Herkese merhaba <laughs> arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte spesiyel parkur oynuyoruz. Yanımda bu ay
Spiral. Spiral oynuyoruz ama.
Spiral, bayağı spiral.
<laughs>
Ay ya işte anladınız.
Ya o neyse amına işte amına koyayım ya.
Başlığına koyarım. Oy!
Checkpoint'imize basıyoruz. Süre var da süre bizim sikimizde değil acı.
Ya süre bizim, of, kalktı. Bana bir kere daha vursana.
Dayı ben bu parkuru yapamıyorum ben. Ananı sikeyim.
Aa, burada eğilme animasyonu var ya. Bu kapanıyor mu ayarlardan?
Kapanmıyor ama bence daha güzel değil mi?
Şöyle atlayınca space'e falan basarsak. Ay işte space demişim. İttirmeyeyim. Oy.
Heh.
Şöyle. Abo, zınk zınk.
Dipnot.
<laughs> Ben tipi. Oo.
Hoppa!
<laughs> Hop 360, bayağı iyi 360 ya. Dur TP.
TP çalışmaz ki. Komutu vermedim. Bir dakika yetki vereyim o zaman.
Bana
Hemen bir yetki vereyim.
bu TP çünkü çok kullanmayacak büyük ihtimalle.
Ben kendime vereceğim. Yani sunucu programından kendime vereceğim. Sonra gideceğim oradan da sana vereceğim. Tamam. Şimdi slash.
Zınk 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 zınk.
Arkadaşlar bu arada bu bizim çok eskiden beri hayalimizdi. Bir tık heyecanlı olursak o yüzden.
Kanka ben chat'i birazcık büyütebilir miyim? Ben en son kapattıydım, bayağı bir kıstıydım.
Arkadaşlar bu arada Timu ilk bastı.
Yazsana bir şey.
Timu ilk bastığı için düğmeye onun bir saniye daha önde süre. Yoksa ikimiz de aynı gidiyoruz. Zaten süreyi <laughs> bizim süre 1 milyon yıl olacak zaten.
Süre umurumuzda değil.
1 milyon yıl olacak.
TP Williams Flex'e. Zınk. Yes be.
Hop.
Zınk. <laughs> Oy abim. Zınk.
Ben bu oyunları da çok şımarıyorum.
Oo!
Oha!
Yanlışlıkla sana boost attım. Yanlışlıkla vurdum.
Bir boost atmışsın böyle bir öleyim ya lan.
<laughs> Ya bak kanka yanlışlıkla vurup duruyorum ya.
Oha kanka ta nereden başla hemen? Umurumda bile değil.
<laughs> Malememek. Hop zınk. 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 Zınk.
Ya bana da oluyor böyle etrafa vurasın geliyor değil mi bir anda?
Abo yanlışlıkla şeye bastım. Oo burada şey varmış kanka. Bekle geliyorum. Düşüm hocam.
Uy uy.
Oho abim. Kanka şöyle bir şey yaparsam. Sen nereden geldin?
Zaten ondan ki.
Şuradan mı geldin yoksa buradan mı?
Şuradan geldim.
Ha o zaman buradan.
Ya düş mod.
Tutmuyor mu?
Hop zınk. Buraya.
Oğlum koşmayı unuttum ben.
Zınk. Evet ya, o çok sıkıntı CTRL. He lan buradaymış. Kanka bu arada kısa yol.
Uy uy uy.
Oy abim Parkur King. Kısa yola girmişsin bu arada, oradan değilmiş. Hop 360. Of.
Kısa yola mı uzun yola mı girmişim?
Kısa herhalde, bilmiyorum. Oy abim. Zınk. Zınk.
Babalar Parkur King.
Zınk.
Ananı sikim, düştüğüm yere bak.
<laughs> Babalar Parkur King. Oo.
Benim parkurum çok iyi değil.
Zınk. Yani ben de bir at.
Aa, burada artık 60'ı klavyem yok değil mi? Direkt ok tuşuna basıp önceden yazdığım şeye gelebiliyorum. Tamam. Benim hayvan işime yaradı. Ya amına ke.
Geçtim.
<laughs>
<laughs>
Ben sırf onun için geriye geri gideceğim. Sırf onun için.
Sana bir şey diyeyim mi? Biz doğru yere mi geldim ben? Evet doğruymuş.
Kanka görmüyorsunuz, görmüyorsunuz, görmüyorsunuz.
<laughs> Oy, görmüyorsunuz beyler.
Oo. Ya bunu bilerek yaptım çünkü arkaya dönüş yok.
Evet. Bas bakayım. Hop.
<laughs> Oha sektim abi. Neyse tamam hadi geleyim.
Ne diyorsun oğlum?
Uuu, kreatife geçtim yanlışlıkla. Heh, bir dakika kreatiften çıkayım mı?
Ha. Bir dakika arkadaşlar.
Elim ayağım birbirine gidiyor amına koyayım. Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğenmezseniz
Evet.
götünüze 5 gram.
Ne diyorsun oğlum?
Bak bu map'in 10 katı size girsin. Bu arada bir şimdilik attım tepeyi.
Oh my god, ne diyor?
Bak, bu map kafam kadar map zaten.
Kanka bak beklesene bir. Bir TP at.
Domalıyorum domalıyorum. TP'ye ne gerek var ama. Evet.
Tamam orada kal, bir şuraya bakacağım, çok içimde kaldı.
Ben de geliyorum.
Hı?
Spiralin aşağısına düştüm. Oha bu ne? Kanka inme. İnme inme inme.
Atladım.
İnme inme. Vardın var vardın var. Anne.
Abi beni bir tutsanıza.
Kanka chill. Şu an.
<laughs> Dur bekle, bir oraya bakacağım. Orada parkur var.
Kanka oranın aşağı. Kanka girme girme. Olay sonra
Kanka buraya geliyormuş.
spoiler alıyoruz.
Buraya geliyormuş.
Aşağıda kanka en aşağıda Warden'ın yeri var amına koyayım.
Kanka o ne? Uf, lavlı mavlı. Yapayım ha.
Ya bayağı iyisin ya.
Zınk. Bekle geliyorum.
Şuradan bir 360 gelir mi? Hop sana bir vurma fake.
Yapayım ha. Dur buraya yapacağım ben.
Yapamazsam babaanneni vurduklarım. Aa bir dakika ben Game Mode 0'a geçmişim.
Hop.
Game Mode Adventure'a geçmem lazım. Bir dakika. Heh tamam. Bir şeyleri kıramayayım.
Zınk. Zınk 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 zınk.
Kanka gene trambolinden atlamalık yer var. Çok iyi.
Hey ya. Hop.
Babalar 360. Oy.
Zınk zınk zınk. Hop hop. Oğlum baba bugün iyi gününde ya. Aba iyi gününde ha. Ben beğendim.
<laughs> Kanka burada checkpoint var bu arada.
Geliyorum. Zınk zınk. Zınk. Zınk zınk. Zınk.
Şurada checkpoint var.
Adım.
Oy. Ananı.
Ben ittirdim. Oo, nasıl yanmadın? Zınk zınk.
Harbiden lan ben nasıl ölmedim?
Zınk. Zınk. Hop trambolin. Bayağı trambolin ha slime.
Baban anneannesiyle babaannesini trambolin yaptım.
Ne diyorsun oğlum? Aldım bunu. Rastgele atladım, trambolin varmış.
Ana düştüğüm yer kes.
Tentintino. Zınk.
İç içe gidiyoruz ama koyayım.
Zınk zınk. Zınk zınk.
Ka bu arada ittirme yok burada ya. Birbirimizin içinden geçiyoruz.
Yok mu? Tamam iyi bari.
Ananı.
No problem.
Oğlum bir şey fark ettim kanka. Bekle bir gel.
Oğlum sen yanınca sonra çıkın.
Gidiyor oğlum.
<laughs>
Kanka bak lavdan çıktığın an sönüyorsun bak. Çık.
Evet tamam bu çok iyi. Kanka o zaman.
Kanka şu evden geçiyoruz. Niye öyle bir şey yaptın ama? Kanka kapıyla böyle bir şey yaşamışım.
Bir de yaşamış. Öyle bir şey deneyim derim oldu ha.
Babalar karkur king.
Şöyle. Doğru mu gidiyorum? Zınk. Ben bastırıyorum. Speedrun. Güm. Güm.
Bir dram kes amına.
Düşersem patlarım bu arada.
Ananı sikeyim.
Bekliyorum bekliyorum. Hoppa iyiymiş.
<laughs>
Lap diye kaldım.
Bir de bak, oy buranın teması ne güzel lan, çok beğendim.
He lan. Uf oğlum bura ne sardı? Ben burayı bir daha yapıyorum. <laughs>
Ben burayı bir daha yapıyorum. Kanka şu evin içinde ben bir purna çek şey gireyim bakayım.
Ne diyorsun oğlum? Kanka galiba buradan.
Kanka evin içine gireyim. Yapacağınız parkuru say. Oha bu ne?
Babanı yani.
Uy.
Saman zaten atladık. Hop zınk.
Uy.
Hop. Büyük parkur.
Üstüne sıçıyorum.
Ne diyorsun oğlum? Zınk.
Arkadaşlar bu arada parkur bebek gibi.
Bayağı iyiyim. Parkur bebek gibi evet. Aykut Sönmez Oğuz Aslan'dan çöktük.
Uy! Ananı. Hiç düşmeden yaptım.
Aa ben de yapıyordum. <laughs> Zınk zınk.
Abba işine.
Zınk.
İşine.
İyiyim ha, iyiyim ha. Hop zınk.
Ya düştüm yeri geç.
Zınk zınk. Slime.
Trambolin trambolin.
Vurayım aç.
Uy.
<laughs> Tık. Aa, bura çok iyi bak.
Vurabilirsin. Ben. Uy din dın dın.
Ben o şey kız, ben sana vurmak istiyorum böyle Aykut Sönmezler falan yapıyor ya, böyle trambolinle zıpladığın gibi. Şöyle geliyorum böyle bir tane tam en sonunda vuruyor ya ama işte kızma diye yapmıyorum.
Kızma. Sen kızıyorum ama.
Kızma. Ya düş, adam hile açmış ya.
Anam. Lan bunu nasıl yaptım ama?
<laughs>
Yanlışlıkla başka şekilde bitiriyordum oyunu abi.
Malım.
Ana galiba aranızda en çok TP kullanacak kişi benim. Çünkü ben parkuru çok yapamıyorum.
Bir tohuma dot. Arkadaşlar bu arada dropper falan da bulursak. Var mı lan dropper?
Oo, ben nasıl böyle durdum?
<laughs> Dropper falan da oynarız.
Açarız. Her şeyi aç.
Dropper çok sarıyor.
Oynarız oynarız. No problem.
Dropper falan da geliriz.
O, bu ne?
Oo, bu ne?
Ana kanka.
Ne oldu?
Aşağı atlasana bak. Direkt suda kalmıyorsun. Ölüyorsun direkt. Öldü sayıyor oyun seni.
Hello.
Gel kanka buradasın.
Bebek gibi.
Ben oğlum bak.
Oh.
Ne oluyor?
Şöyle. O ne oğlum? He, buradan buradan.
Değilmiş ki amına. Ananı.
Zınk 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 zınk. Genot. 360. Huhu, yine 360. Ohoy. Kanka galiba buradan. Bak bir. Bye. Zınk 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 zınk. Ya Allah'ım <laughs> bakayım bakayım gibi.
Bu arada ben hiç böyle gülmüyorum.
Buradan.
Karakteri çok komik düşüyor. Bir şap diye aşağı yıkılıyor böyle.
Gülsen de ne olacak ha? He, gördüm.
Slime var gene. Zınk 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 zınk.
Adam ağzı sulamıyor görünce.
Zınk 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 zınk. Ananı yavaşladım ama bir yandan.
Hop.
Ananı.
Envanter açıldı. Vuracaktım, envanter açıldı.
Ananı.
Ben buradan bir atlamışım. Oğlum uzak duruyor lan.
Ben de bir ana.
Çıkarsın çıkarsın da. Yok, çıkılmazmış. Oğlum mesafeler çok uzak duruyor.
Çıkılmayacağı için yok ya, o kadar da değiller derken koşamıyorum.
Aha.
Ya koşma olayı çok sıkıntı ya.
Oç. Oğlum adam düşmüyor.
Oy!
Zınk. Zınk. Oo, oo atlayamadım sandım lan.
Atlaya ne diyorum ama.
Ne diyorum oğlum? Oha!
<laughs>
Ben sana nasıl vurdum? Adam 360 attı kafama bir koydu.
Amacım vurmak değildi. Sana bak ne yapacak biliyor musun? Kal burada. Böyle yapıp sana böyle böyle yapacaktım. Yanlışlıkla vurdum ama.
Watch out. Aç.
Aman.
<laughs> Denan buna not. Checkpoint. Sandıkta bir şey var.
Yatakta vurma.
Açayım ya. Oha, sandık kilitlendi yazıyor üstüne. Aa, buradan buradan. Yanlışlıkla yolu buldum ha.
Babam nesine performans kremi bir sürmüş.
Kanka bir şey deneyeceğim. Bayağı oldu.
Aman.
<laughs> Bayağı oldu. Bayağı yürüyor.
Biliyorum, biliyorum.
Kanka vagon var mı?
Yok. İşte çok merak ettim.
Oraya çok gitmek istiyorum ya.
Bir orada kafamı sıkışır ölürüz 10 kere. Dar yapmış.
<laughs> Ama aşağıda böyle bir ışık görünüyordu bir de orada. Acaba belki buradan gidiliyordur.
Anasının göt deliği de darmış herhalde bu oyunu yapanın, o yüzden.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Uy, tramboline buradan mı atlıyoruz?
<laughs> Gel buna not.
Ben sana TP atmayacağım. Buradan bir daha atmayacağım.
Oradan bir de atla aga, orada çok sarıyor.
<laughs> 10 milyon kere TP attım çünkü.
Hadi aga bir çitler gelsin. Ben çitlerden atlamayı çok seviyorum. Bir de buz var burada. Buzu da çok seviyorum.
Buzun abi.
Oy! Hop şöyle şöyle. Of.
Ben buzu bir tık sevmiyorum. Götü başı ayrı oynuyor buzun.
Sık. Bir zıplayınca çok uçuruyor. Ne diyor ne oluyor?
Ananı.
Aa, ben de düşüyordum lan. Zınk.
Buz aynı ben oğlum zıplatmayı çok seviyor derken.
Oğlum ben de slime aynı ben. Zınk.
Abi oğlum.
Burada bir yer mi var? Yok.
Ananı.
Zınk zınk. Zınk. Zınk zınk.
Ananı. Ananı.
Bu mu da mod?
Ananı. Ananı.
Tomat tomat teni bettom ben bu da.
Ananı.
Tomat.
Oğlum yapamıyorum.
Bak baba sinirlendi.
<laughs> Ya
Oğlum bak baba sinirlendi, çiti yumrukluyor, görüyor musun?
kanka bu konuşma olayını ben hiç sevmiyorum ya. Ya CTRL'ye basacaksın ya o da, ben onun yüzünden ölüyorum ben.
Oy oy. Zınk. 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 Oy. Zınk.
Bak karakter yavaşladı kendi kendine.
Zınk zınk. Slime block. Oy. Kanka malız ya. Bana buradan şey ver. Ekmek yapacağım. Bayağı verdi ha bundan da zaten.
Oha.
Oha, en başa döndük.
Lan ters yöne gidiyoruz ama.
Ta nereye götürdü?
Baba Nesre performans kremi bir sürüyor.
<laughs> Patladım birden.
Oy. Oğlum çok şey.
Çok geride kaldım.
Ya çok geriye götürttürdü zaten. Aa kanka bir şey denemek istiyorum dur.
Aman.
Ne olur bir şey denemek istiyorum dur. İzle.
Ne olur bir şey denemek istiyorum ya ama gönderen.
İzle. Oy oldu. Abin double slime yaptı. <laughs> Oy. Ay yanlış yere atladık lan lambaya. Hop zınk zınk. Bye.
Peşinden gidiyor.
Ay. Zınk zınk.
Ya sikeceğim bu oyunu babaanneyi şimdi.
Oha. Bir de double.
Double tap.
<laughs> Adam double dev attı. Buradan mı? Zınk.
Acaba bir kere Valorant oynadım. Yanında bu oç da vardı.
He.
Double peek yiyorum diyeceğime double tap atıyorlar dedim.
Double, bana double tap atıyorlar.
<laughs> O nasıl bir cümle diye sormayın.
<laughs> Bana double tap atıyorlar.
Ay ay. Soralım babaanneye de ben double tap atarım abi. <laughs>
<laughs> Oğlum bura çok iyi, aşağı falan gözüküyor.
Oy!
Çok ne oluyor? <laughs> Oha adam bug'ını bulmuş.
Gaza geldim. Babaannesine performans benim bir.
Kanka oradan oraya atlanıyor mu?
<laughs>
O ne? <laughs> Ölüyor. Zınk.
Ya.
Kanka.
Kanka double jump atacağız, atlanmıyor.
Deneyeyim. Evet. Çok rahat yapılıyor double jump'la.
Ananı.
Double jump laze bu arada yaparsın. Abo. Ayarlayamadın ya.
Ya ben şey yüzünden düşüyorum kanka. Bu CTRL olayı var ya, ben hiç sevmiyorum onu.
Kanka evet ya, o çok sıkıntı bir tık. Double tap at. Aynen double tap atmayı unuttum. Oho abim her yere 360 atlıyor. Şuradan.
Ne bileyim öyle bir şey var. Her şey 360 atasım geliyor.
Değil mi değil mi? Şuraya. Şöyle. Tentim tino.
580 attım ama.
Bunun içinde ne var ya?
Of bir de kim atam.
Oho bir de pembe.
Aa nereden gideceğiz acaba?
Zınk zınk.
Kanka.
Zınk. Zınk.
Bu videoya 1000 like gelmez aşağı atlıyorum.
Bak gelmiyor. Gelmiyormuş. Adam atladı beyler ya. Oo.
Oha! Hiç aşağı atla. 10 yıl aşağı düşemiyorum. Ne kadar çıkmışız. Bu ne? Ama bak full önüne bak. Hiç açını değişme.
Buradan atlayayım.
Full önüne bak. Hiç bak böyle atla bak. Önüne bakarak böyle. Hiç değişme sonra.
Oo çok sarıyor. <laughs>
Babaannesine performans kremi bir yedirmişim. Bir saplamışım.
Ne diyorsun oğlum, yedirmişim.
<laughs> Arkadaşlar bu arada geçen Human Fall Flat videosuna yazdım ki şeyde.
Oy.
Like atanlara performans krem hediye yazdım. Bu videoda da geçerli.
<laughs>
Ama bu sefer like atanlar babaanneye ben sürüyorum direkt.
Oo, yanında geliyor.
Ay pardon, atmayanların. Oha ne güzel geçtim lan.
Öyle ne sarıyor.
<laughs> Oğlum bu şeye benzedi. Neyse şimdi burada ad veremem.
<laughs>
Sen anlamışsındır. Abi, bu oyunda da adlarımız ifşa oldu. Sağda ne diyor mamık? Sağda yazıyor.
Her yerde yazıyor abi. Link. Link.
Evet.
Link.
Arkadaşlar bu arada şimdi inanmayacağınız bir bilgi vereceğim size.
Oh.
Minecraft adları olarak Timur'un adı Timur Minecraft'ta. Benim yanlış bilek.
Oh my god.
Zaten hiç belli durmuyordu. Ben de öyle bir info vereyim dedim size.
Oğlum ben oraya niye atlayamıyorum? Heh.
Bu videoyu tanıdıklarım izlese derler ki oğlum bu çocuk normal hayatta böyle değil, niye böyle? What the fuck? Beni tam nereye ışınladı kanka?
Kanka hiç checkpoint yok ya. Aynen checkpoint.
Coinch. Babaannelerine performansını.
Shift'e basmazsam atlayamayacağım.
İzle abini.
İzliyorum.
Speedrun.
A'ya bastım. W'ya bastım yanlışlıkla aynen daha. Daha oğlum ben bir susayım ya.
A'ya bastık. Sen bir sana. Ben de bir susayım.
Oğlum çok ez yeri geçemiyoruz ya.
Ya şimdi babaannemizi bir tutacağım ikimizin de.
Ya bak. Ne malız. Tamam ben başlıyorum dur.
Bir dakika ben şunu tekrardan adventure.
Ya ne oluyor?
<laughs> Gülmekten ya ne oluyor? Ne diyorsun amık?
Aa atladım çok şükür. Şuraya. Şuraya.
Arkadaşlar bu arada zor videosunda benim mikrofon domalmış bir tık.
Şu an mük ama.
Patlıyor. Patlıyor <laughs> öyle konuşunca.
Kanka E'ye basılı tutsana ne oluyor?
Oha, bu ne?
<laughs>
Bunu nasıl buldun abi?
Ne bileyim.
O zaman ESC basılı tutunca da olur.
Kanka.
Oha!
Kanka burada bebek gibi bir yer var.
ESC basılı
Ta nereden slime'da kocaman.
kanka.
Bakayım.
ESC basılı tut.
<laughs>
Oha!
Çok sarıyor. Ay ama bura bir tık şey uzun 360. Oha duvara çarptım.
Ben uzun olduğunu var ya. Göte başla kanka.
<laughs> Göte başa kanka. Bak yine E'ye bastım yanlışlıkla. Ne güzel gidiyordum.
Kanka boynum babaanneyle geçtim.
E'ye basmasam bebek gibi speedrun.
Speedrun.
Ya bu ne? Arkadaşlar bu arada hemen geçtim. Görüyorsunuz çok iyi oynuyorum.
Zınk. Oha ora nere?
Ben buraya nasıl düştüm am?
Aa burada slime var. Slime bro.
Uy!
<laughs> Oha sen slime'dan mı atladın?
He?
<laughs> Oğlum onu nasıl yaptın abi?
Abi performans kremi bir süreceğim. Bir patlatacağım.
Oha giriyordum.
Oha! Şimdi bana atıyordum. Ay bana aynen. Şey atıyorum.
Gidiyordum. Oha lava lan. Lavmış o, ben göremedim. Bayağı iyiyim.
Oy kanka orası çok sarı, orası çok sarı. Oy.
Öyle o. <laughs> Oğlum o ne?
Bak burası çok sarı. Ben slime var sandım öyle atladım.
He bura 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 bura.
Ben mal gibi neler deniyor aşağı düştüm. Burnumu kaşıyorum.
Bura neymiş? Bu ne oğlum?
Nere kanka? Arka mı?
Kanka aynen. Şura.
Ya sikeyim. <laughs> Allah Allah.
Bana buradan çiçek veriyor mu? Bayağı sana atacaktım da kırılmıyor.
Ben de gidiyorum.
Ben belki buradaki portal. Oo buradaymış.
Kanka bak buna dokununca ölmeyeyim diyeyim. Gelelim.
<laughs> Kanka.
Kanka yandaki saniyeye baksana.
Oo.
Babaannesine performans görüyorum bir sürü şimdi baba. Ne oluyor?
Ya adam düşmüyor. Zınk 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 zınk.
Düşmüyor hile. Ya hoş.
Kanka bu ne? Atlanır mı? Oha adam direkt ikinciye atladı.
Oy!
Oy.
Bunny. Oy! Ne yaptı?
İşime yaradı lan bebek gibi.
Zaten bunny dedim ya vurmadan önce. O nereye çıkıyor ama?
Zınk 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 zınk. Ya yanlış yere atladım.
Oy bak bir. Bir şey. Kanka ikisinden 360 attım. Sen ne yap bakayım? Bayağı.
<laughs>
Niye yapmıyorsun? <laughs> Ne yapmıyorsun?
Havada TP attım.
Allah TP yaptı. Yaptı. Baba neyse oğlum vuracağım.
Oy!
Oy!
Kanka çok işime yaradı lan. Atlayamıyordum bir de.
Oğlum bu oyunda bana niye bu kadar işe yarıyor? Fırlıyorum direkt. Eski sürümlerde böyle değil.
Kaç sürümü bu? Direkt yere mi vuruyor bu?
1.21.5.
Kanka bu direkt yere mi vuruyor acaba bilmiyorum. Bir tane sürüm var öyle. <laughs> Bura nere?
O 360. Kaç yüz attım ama.
<laughs> Oha, mouse'un sesi geldi lan. Space'i kırıyorum atlamak için.
1560. 1500 ne diyorum amık ya.
Bak oğlum buraya nasıl geleceğiz? Eve gireyim.
Evin üstünden neyse giy. Giy.
Evde hiçbir şey yok. <laughs>
Evin üstüne atlayacağız. Aa, en aşağı oha oha oha. Kanka bitiriyoruz lan resmen.
Aa evin üstüne atlanıyormuş kanka. Tam ucu ucuna nasıl bitiriyorsun?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Hiç böyle döndüğünü fark ediyor musun böyle etrafta?
Kanka yok.
Normalde dönüyoruz şu an.
Oy.
Babaannesine performans kremi sürmüşüm bir baba.
Kanka bir şey deneyeceğim, dur. Da olsun gam bak.
Yani deneyeceğin şey anladım da. De bura daha yüksek. Niye oradan deniyorsun ki bak.
Abo.
Tamam. Ben sattım bir tık my bad.
Bayağı ne yaptı? Ben nereden atlamayı denedim abi. Tamam hadi buranın speedrun'ı. Bayağı buranın speedrun'ı.
Oha harbiden işte şey. Ya bayağı.
Bayağı <laughs> buranın speedrun'ı.
İkimiz de birinci.
Ben beğendim. Tamam hadi.
Tamam hadi.
Oğlum dur bekle ben. <laughs>
Hadi hadi hadi. Cigit run.
Sink. Tamamdır.
Uy.
Devam. Bayağı oraya.
Speedrun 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 speedrun. Oğlum buranın da biyomu çok güzelmiş.
Harbiden.
Oğlum bu arada 1.21 eski sürümlere göre ne kaliteli.
Harbiden bu arada bayağı bayağı kaliteli. Ya kanka diğer sola atlayacağım direkt.
Ya ben Oo.
Abo.
Oo.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada ne kadar oynadığımızı gördük. Kesinlikle sizin için oynuyoruz yani. Yoksa ne diyorum ama.
Geldim bir dakika. Zınk.
Ama oradan değil, ben de oradan gittim ya. Oradan değil.
Oh, <laughs> oradan da al.
Oradan değil.
Kanka ne yapacağız?
<laughs> Dayılar o dayıyı biliyoruz. Dayılar o dayıyı biliyoruz. Kanka kaktüslerden kaktüslerden atlayacakmış.
Kanka tek yol oraya.
Bir de kaktüsler de bizim götümüzü gondikliyor. Nasıl atlayacağız amına?
Oo oğlum çok zor lan, dur bekle.
Oradan değil. Oradan değil.
Oradan da al.
<laughs> Ya senin baban niye performans vermiş?
Kanka zıplanmıyor.
<laughs> Kanka bu şey kaktüs çok kötü. Ay zıplatmıyor. Çok kötü. 5 beğenmedim.
Kanka bu ne?
5 beğenmedim. Çöp kalmış. Ay karpuz aynen.
<laughs>
Ya yapacağınız <laughs> kaktüse performans ya.
Oo kanka az önce olduğum yerde zıplayayım dedim. Kaktüsün üstüne hasar aldım herhalde tam o sıra zıplandığım zaman çok yükseğe zıpladım.
Yap işte.
Kanka ben de aynısı oldu.
Kanka çok hızlı yapacağım. Babaannesine performans kremi bir sürer.
Ben de. <laughs> Tamam.
Gülüyordum ama.
Ya bayağı iyiymiş.
Babaannesine performans kremi.
<laughs> Kanka yapıyorum bak.
Yapıyorsan niye hala buradasın ama? Ananı sik.
Abi ne şeymiş lan, ölüyor.
Yapıyorum.
<laughs> Abim aldı.
Yaptım lan.
Oy. Bayağı iyiymiş.
Sen bir şey kal. Sen bir şey kal. Sen bir şey kal. Oha ne uçuyorsun ama.
Ben bu belki camı kırıp buraya atlamak istiyorum. Oo, şamar sesi geldi, o neydi?
Babaannesine performans kremi. Bir.
Kanka ora mı? Ora evet.
Bir.
Zınk. Bay bay. Zınk.
Kim gidiyor oğlum? Bay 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 bay. Ne diyor oğlum sen?
Ya <laughs> hayır ya.
Ne diyor oğlum? Ya ot.
<laughs> Genot.
Ot.
Ne diyor ne oğlum sen? Kim gidiyor oğlum? <laughs>
Nerede kim gidiyor? Babaannen gidiyor kesin.
Ya işte bir yere gidiyorlar. Zınk. Oğlum buranın biyomu çok iyi kanka. Acil gelmen lazım. Bak senin için tekrar indim.
Uy uy uy.
Yerde çiçekler falan. Aa bitti.
Nasıl?
Zık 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 zık. Thanks işte.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Babaannenizle geçen bir şey kalmışım.
Allah'a emanetsiniz.
Bak.
<gasps> Bakıyorum.
Bak. Like atmayanın götüne bu elmaslar tek tek.
Hadi bir bak.